Bugün sizlere yaşayan bir deneyden bahsetmek istiyorum. İlginç olduğu kadar şaşırtıcı, merak uyandırıcı, hatta beraberinde pek çok soruyu da getiren bir deney. 1. Cam fanusun içinde yaşayan bir bitki düşünün. Tam 60 yıldan uzun süredir su verilmeden, dışarıdan hiçbir müdahale olmadan hayatta kalıyor. Bu, bilim kurgu değil, gerçek bir deneyin parçası. 1960 yılında biyoloji meraklısı David Latimer tarafından başlatılan bu deney, kapalı ekosistemlerin işleyişini anlamamız için benzersiz bir fırsat sundu. Peki, Latimer bu deneyi neden yaptı ve bu ekosistem nasıl kendi kendine hayatta kalabildi? David Latimer bilime meraklı bir adamdı. Bir biyoloji profesörü değildi ancak doğaya ve bilime duyduğu ilgi sayesinde bu eşsiz deneyi gerçekleştirdi. 1960 yılında eski bir cam su damacanasını buldu ve aklına ilginç bir fikir geldi. Bu fanusun içinde kendi kendine yeten bir dünya yaratabilir miyim? Latimer, cam fanusun içine bir miktar toprak, örümcek otu yani Tradescantia adı verilen dayanıklı bir bitki ve biraz su ekledi. Daha sonra fanusun ağzını kapattı ve güneş görebileceği bir yere yerleştirdi. Basit gibi görünen bu deney, tahmin ettiğinden çok daha uzun sürecekti. Peki kapalı bir ekosistem nasıl hayatta kalır? Bu deney, doğadaki yaşam döngüsünü anlamamıza yardımcı olan temel bilimsel prensiplere dayanır. Gelin, bu sistemin nasıl çalıştığını inceleyelim. Bitkiler, fotosentez yaparak güneş ışığını enerjiye dönüştürür. Bu süreçte karbondioksit alır ve oksijen salarlar. Latimer'in fanusundaki bitki, dışarıdan oksijen almadan bu döngüyü sürdürmeyi başardı. Bitkiler sadece fotosentez yapmaz, aynı zamanda solunum da gerçekleştirir. Oksijeni kullanarak enerji üretirken karbondioksit açığa çıkarırlar. Bu döngü, ekosistemin kendi içinde dengede kalmasını sağlar. Fanusun içindeki su, bitkinin terleme süreciyle atmosfere karışır, cam yüzeyde yoğuşur ve tekrar toprağa damlar. Böylece dışarıdan su eklemeye gerek kalmaz. Topraktaki mikroorganizmalar, dökülen ölü yaprakları ayrıştırarak bitkinin tekrar kullanabileceği besinleri üretir. Bu süreç, ekosistemin sürdürülebilirliğini sağlar. Benzer ekosistemler ve karşılaştırmalar. Latimer'in fanusu, aslında doğanın küçük bir kopyasıydı. Ama bu tür kendi kendine yetebilen ekosistemler sadece bir cam fanusun içinde değil, dünyamızın farklı noktalarında da var. Mesela Amazon yağmur ormanları. Binlerce yıl boyunca neredeyse dış dünyadan izole kalmış, kendi su ve besin döngüsünü sürdürebilmiş doğal bir ekosistem. Oradaki ağaçlar, tıpkı fanusun içindeki bitki gibi oksijen üretiyor, su döngüsünü sağlıyor ve mikroorganizmalarla yaşamı destekliyor. Bu tür sistemleri yapay olarak da kurmaya çalıştık.
1991'de bilim insanları Biosfer 2 adlı bir proje başlattı. Amaç, dünyadan tamamen izole edilmiş bir ekosistem yaratmaktı. Ne var ki, oksijen seviyeleri düştü, dengenin korunması zorlaştı ve deney başarısız oldu. Yani doğanın kusursuz işleyişini kopyalamak sanıldığı kadar kolay değildi. Peki ya uzay? Mars'a gitmek ve orada yaşam kurmak istiyorsak, kendi kendine yeten ekosistemlere ihtiyacımız olacak. NASA, bu yüzden kapalı sistemlerde bitki yetiştirme deneyleri yapıyor. Latimer'in cam fanusu, belki de gelecekte insanlığın başka gezegenlerde nasıl yaşayabileceğine dair en basit ama en etkileyici ilham kaynaklarından biri. Hemen aklımıza şu soruyor geliyor. Deneyin sonucu ne oldu? Latimer, 1972'de son kez fanusa su ekledi ve o günden beri sistem kendi kendine yetmeyi başardı. Yıllar içinde bitki büyüdü, öldü, yeniden filizlendi ve dengesini korudu. Bu deney, doğadaki ekosistemlerin ne kadar hassas ama aynı zamanda ne kadar dayanıklı olduğunu gösteriyor. Bugün hala devam eden bu küçük ekosistem, bilim dünyasında büyük ilgi uyandırmaya devam ediyor. Sizin de aklınıza şu soru gelmiş olabilir. Biz de bir fanusun içinde miyiz? Ya da biz de bir fanus içinde kendi ekosistemimizde yaşıyor olabilir miyiz? David Latimer'in deneyi, sadece bir cam fanusun içinde yaşayan bir bitkinin hikayesi değil, aynı zamanda bizim gezegenimiz için de bir metafor. Tıpkı fanusun içindeki ekosistem gibi, dünyamızda atmosferin koruması altında kendi içinde döngüler oluşturan kapalı bir sistem. Peki, biz bu büyük fanusun dengesini bozmadan yaşamaya devam edebilecek miyiz?